Evimizin kalbi olan mutfaklarımızda tezgah arası kullanım için hem şık hem işlevsel bir çözüm sağlayan AluSplash'la tanışın. Hafele tarafından sunulan alüminyum bazlı panel AluSplash, cam, akrilik ve seramik tezgah arası uygulamalara şık bir alternatif. Pürüzsüz ve ışıltılı yüzeyi ve çeşitli renk seçenekleriyle mutfaklarınıza tarz katarak fark yaratacak. Akrilik arka yüzeyin aksine ateşe dayanıklı olan AluSplash, ocak araları da dahil evin her alanında kullanılabilir. Mutfaklarımızda hijyenin önemi daha da arttı. Pürüzsüz ve kaygan yüzeyiyle AluSplash'ın seramik tezgah arası uygulamalara kıyasla temizlemesi ve bakımı çok daha kolay. Bununla birlikte AluSplash, camın aksine fazlasıyla dayanıklı, kırılmaz ve çatlamaz. Seramik tezgah arası uygulamalardan üç kat daha hızlı monte edilir, böylece zaman ve bütçeden de tasarruf sağlanır. Hızlıca üretilebilir, kolayca bükülebilir ve rahat bir şekilde mutfak duvarındaki prizlere göre kesilebilir. Parlak kaplama teknolojisi sayesinde tezgah arasındaki yüzeyler ultraviyole ve çiziklere karşı dayanıklılık kazanır. Çok yönlü ve doğa dostu AluSplash, suya ve buhara dayanıklılığıyla da evin her yerinde, banyolarda bile rahatça kullanılabilir. Hafele tarafından sunulan AluSplash'ın her zevke uygun parlak ve mat renk seçenekleriyle mutfak ve banyolar daha şık, daha modern. Şimdi evinize bu farklı dokunuşu katmanın tam zamanı.